Niye burada yattın, niye burada kaldın?
O.
Babam.
Hı. Burada bensiz geçirdiği zamanlardan bahsetti. Barbar, ben çok üzüldüm. Ama ailemden vazgeçmeyeceğimi söyledim. Sonra da annemin fotoğraflarına bakarken seni bekliyordum, uyumuş kalmışım işte.
Seninle ilk karşılaştığımız gün. Hani fotoğrafını çalmıştım ya.
Hı hı.
O gece buraya geldim. Zaten anlamıştım sen olduğunu hastanede görünce. Ama Bahar ablayla senin fotoğrafını yan yana görünce... Buldum değil mi seni Lara?
Sen o yüzden mi benim fotoğrafımı yürütmüştün?
Kızdın mı?
Kızdım tabii. Ben de adam ilk görüşte bana vuruldu, fotoğrafımı yürüttü falan diye hayaller kuruyorum.
Adam barbar. İlk görüşte vuruldu, orası kesin. Ama polis barbar da ne yapsın yani? DNA testi yapıp sen olduğundan emin olmak istedi. Çünkü seni babana götürecektim.
Sen DNA testi mi yaptırdın?
Hani şu telefoncunun önünde karşılaşmıştık ya.
Yavaş!
Çarpan sensin.
Yok artık. Bilerek çarptın bana. Saçında sakız var dediğinde de...
Gülayşe.
Hı.
Saçında sakız var.
Hı?
Saçında sakız var.
Ya tamam bırak, ben alırım. Tamam.
Ya bir dur tamam.
Oh, tamam bırak, ben alırım.
Ya kızım bir dursana. Bir dursana.
Kızım deme bana, bırak.
Ya bir dur. Ben alırım.
Öyle alırım.
Al.
Sakız zaten senin elindeydi. DNA testi yaptırmak için tezgah kurdun.
Yani olabilir.
Başka dökülmen gereken halt yemelerin var mı Barbar komiser?
Aslında var.
Ne var? Otur şuraya. Otur anlat hadi.
Nasıl söyleyeceğim, nasıl anlatacağım? Büyük bir kötülük. Bir vicdansızlık. Bir insanlık suçu.
Ne?
Amcan seni çatala sattı. Muhtemelen seni çöpe atan da karısı Nazmiye'ydi. Seni beşiğinden alıp onlara veren de
Beni beşiğimden alıp onlara veren de...
benim anamdı.
Ne?
Gece telefonda konuştun, tanıştın. Beni bir daha görmek istemezsen anlarım. Haklısın da zaten. Eyvallah.
Asıl sana eyvallah. Biz seninle ikimiz yaralı birer çocuğuz değil mi?
Sensin çocuk.
Yaraya eyvallah yani. Çocuğa değil öyle mi? Ben bu yaralı adamı çok seviyorum. Anası umurumda değil. Her gün görmek istiyorum.
Gülayşe. O adam seni öpecek gibi. Öpmeden çıkalım olur mu?
Hı hı.
Babanın evinde ayıp olur.
Lara?
Gülayşe.
Gülme. <laughs>